Ne zaman daimi inzivaya çekileceğini bilmiyorsun.
40 gün sonra tekrar bir inzivaya gireceğim. Kısa bir inziva olacak. Kısa bir inzivaya girdikten sonra tekrar ben hayat döngüme devam edeceğim. Konserlerimi yapacağım, şarkılarımı söyleyeceğim. Yine eller havaya yapacağız. Yine muhabbetler olacak. Yine ben geleceğim, programlara katılacağım. Bu bir süreç. Kendime belirlediğim bir süreç.
Peki araya giriyorum. Ya bu süre içerisinde bir kadına aşık olur ve bütün bunlardan vazgeçersen?
Benim bir kadına aşık olabilmem için aynı frekansta olmam lazım. Yani aynı frekansta değilsem o insana zarar, o insana da kıyamam, anladın mı?
Yani
Gerek yok.
astral seyahate çıkamayan.
Astral değil abi. Vallahi ya astral'i geç.
Okey, tamam.
O astral'i unut.
Onu geçtim, tamam.
At onu abi. Astralle alakası.
Ama senle
Yani karşımdaki insan astral yapıyor diye yapamıyor diye birlikte olmayacağım. Öyle bir şey değil bu. Bilinç.
okey bu bilinçte birini görürsen
Ben bilinçten bahsediyorum. Farkındalıktan bahsediyorum. Frekanstan, rahmani frekansından bahsediyorum.
ya yanlışlıkla bir çocuğun olur ve çocuğuna aşık olur ve bunların hiçbirini yapmazsan bir daha.
Olmaması için çalışıyorum şu anda. Uğraşıyorum. Çünkü
Ya çocuğun varsa belki eski
ya varsa gelsin abi, bakarım çocuğuma ben. Öyle bir şeyler, öyle triplere girmem ya.
birinin bu Yusuf'un çocuğu deyip karşımıza çıkma ihtimali var mı bir gün?
Ya olabilir, olabilirse de eyvallah. Yani ne diyeyim.